Ateizm ya da diğer adıyla Tanrı tanımazcılık, Yunanca olumsuzluk bildiren a önekiyle Tanrı anlamına gelen theos'un birleşiminden türetilmiş felsefi bir kavramdır. Ateizm evreni yaratan, evrenin temel yasalarını koyan veya evrene bir şekilde müdahalede bulunan doğaüstü bir yaratıcı fikrini reddetme tavrıdır. Ateizm ve agnostizm en çok karıştırılan iki kavramdır. Ateizm mutlak güce sahip doğaüstü bir tanrı anlayışını reddetme tavrıdır. Oysa agnostizm ya da diğer adıyla bilinemezcilik akımı Tanrı'nın var olduğunun ya da var olmadığının ne pratikte ne de bilimsel olarak asla bilinemeyeceğini ileri süren akımdır. Şimdi ateizmin çeşitlerine kısaca göz atalım. Karşımıza ilk olarak teorik ateizm çıkıyor. Teorik ateizm, Tanrı'nın varlığını mutlak anlamda reddetme tavrıdır. Teorik ateistler Tanrı'nın varlığını reddetmekle birlikte Tanrı'nın neden var olmadığını kanıtlamak için tezler ileri sürerler. Ayrıca sadece Tanrı'yı değil, onunla ilgili olan mucize, vahiy, peygamber gibi tüm kavramları reddederler. Bir diğer tür pratik ateizmdir. Pratik ateizm günlük yaşamın içine Tanrı'yı ve onunla ilgili hiçbir kavramı sokmama tavrıdır. Pratik ateistler Tanrı konusunu hiç gündeme getirmeden Tanrı yokmuş gibi hayatına devam ederler. Hayatının hiçbir bölümünde dini referanslar rol oynamaz. Tüm davranışlarını dünyevi kavramlarla temellendirirler. Pratik ateizm kendi içerisinde aktif ve pasif olmak üzere ikiye ayrılır. Pasif ateistler Tanrı'nın varlığını reddetmekle birlikte bu düşüncesini etrafına yaymaya çalışmazlar. Fakat aktif ateistler Tanrı fikrini reddetmekle birlikte etrafında Tanrı fikrini ifade eden tüm sembol, fikir ve davranışlara karşı mücadele ederler. Ayrıca Tanrı'nın neden olmayacağına dair argümanlar ileri sürerler. Bir diğer tür olan materyalist ateizm, maddenin tek gerçek varlık olduğunu ve her varlığın kaynağının madde olduğunu ileri süren akımdır. Evrende bir düzen varsa bunun temelinde maddi gerçekliğin yattığını düşünürler. Bir diğer ateizm türü olan sosyopolitik ateizm denilince karşımıza iki önemli düşünür çıkıyor. Karl Marx ve Durkheim. Durkheim, Tanrı kavramının toplumun binlerce yıllık evriminde yaratılan bir kavram olduğunu ileri sürer. Karl Marx'a göre Tanrı'nın varlığına dair insanların ileri sürdüğü tüm kanıtlar toplumun büyük yanılgısıdır. Dinin ortadan kalkmasıyla insanlar büyük bir uyanış yaşayacaktır. Bir diğer tür antropolojik ateizmdir. Bu anlayışa göre insan kendisine ait tüm değerleri Tanrı kavramını yaratarak ona yüklemiştir. Bunun neticesinde insan değersizleşmiş, kendi yarattığı Tanrı kavramı güçlenmiştir. Bu akıma göre insan Tanrı fikrini ortadan kaldırarak tekrar özgürlüğüne ve değerlerine kavuşabilir.
Ve sonuncu akım psikanalitik ateizmdir. Bu akımın önemli temsilcisi Freud'dur. Freud'a göre din ve tanrı inancı insanın bir yanılgısıdır. Freud'a göre insan temelde üç korkusunu yenmek için tanrı fikrine sarılır. Bu korkular depremler, yanardağlar ve seller gibi doğa olaylarının dehşeti, kaçınılmaz son olan ölüm karşısındaki korku ve yaşam içindeki dayanılmaz acı ve çaresizliklerdir. Freud'a göre insan gizemciliği sevdiği ve sorgulamayı sevmediği için dine yönelir. Ateistlerin ahlaklı olup olmadığı ya da ahlakı temellendirip temellendiremeyecekleri hakkında temelde üç görüş vardır. Ahlakı mutlak anlamda bir dine dayanarak temellendirilmesini savunanlara göre ateistler asla ahlaklı olamazlar. Bu akıma göre neden iyilik yapmalıyım veya neden fakire yardım etmeliyim sorusunun cevabını ateistler asla mantıklı temele oturtamaz ve bu nedenle zayıf bir ahlaki yapıya sahiptirler. İkinci akıma göre ateistler de ahlaklı olabilir. Çünkü ahlak Tanrı'nın doğamıza yüklediği ve doğuştan getirdiğimiz duygular ve sezgiler sayesinde olduğu için ateistler de bir ahlaka sahiptir. Fakat bu akıma göre ateistler neden ahlaklı olunması gerektiğine yine mantıklı cevap veremezler. Sonuncu akım ateistlerin de ahlaklı olabileceğini ve bunu rasyonel yani mantıklı bir temele oturtabileceğini ileri süren akımdır. Ateistlere göre toplumun ahlakını binlerce yıllık olgunlaşan evrensel insani değerlere göre şekillendirmek gerekir. Günümüzde kabul edilen nezaket, farklı görüşteki insanlara saygı, hayvan haklarını benimseme, kadın erkek eşitliği ve köleliğe karşı olma gibi ahlaki davranışların din ile ilişkisi oldukça azdır. Bu değerleri siyaset ve ahlak felsefesi sayesinde yarattığımızı ileri sürerler. Bu nedenle ateistlere göre ahlaklı olmak veya ahlaki değerlere saygı duymak için ne cennet arzusuna ne de cehennem korkusuna ihtiyaç vardır. Orta Çağ'da ateizm idam cezasını gerektiren suç kapsamındaydı. Fakat bu durum günümüzde hala bazı ülkelerde devam ediyor. Ateizmin suç olduğu ve ateistlerin idam edildiği ülkeler şöyledir: Afganistan, İran, Malezya, Maldivler, Moritanya, Nijerya, Pakistan, Katar, Suudi Arabistan, Somali, Sudan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Yemen. Bu arada ateist sayısının fazla olduğu ülkeler şöyledir: Çin, Japonya, Çek Cumhuriyeti, Fransa, Avustralya, İzlanda, İngiltere. Dindar oranının en fazla olduğu ülkeler şöyledir: Etiyopya, Malawi, Nijerya, Sri Lanka, Yemen, Burundi, Cibuti. Son olarak tarihte adını duyurmuş ünlü ateistleri şöyle sıralayabiliriz. Bir zamanların ünlü film yıldızı Bruce Lee.
Her şeyin maddeden oluştuğunu söyleyen ve tarihte ilk defa atomdan bahseden ilk çağ filozofu Demokritos. Ampul, telgraf, elektrik motoru ve bataryalar hakkında birçok patente sahip 20. yüzyılın ünlü mucidi Edison. İlk çağ felsefesinde maddeciliğin diğer bir temsilcisi olan filozof Epikuros. Ortaya koyduğu farklı yorumlarla birçok tartışma açan ünlü psikiyatrist Sigmund Freud. Kendisinden sonra gelen birçok felsefi akımı etkileyen Alman filozof Nietzsche. Davranışçılık akımının önde gelen bilim adamı Ivan Pavlov. Ivan Pavlov ayrıca fizyolog, psikolog ve hekimdir. Birçok komünist ekolün fikir babası olan ekonomist ve felsefeci Karl Marx. Çin'in günümüzdeki mevcut iktidarının kurucusu komünist devrimci Mao. Sanki günümüzdeki birçok ülkeyi tasvir eden 1984 ve Hayvan Çiftliği kitaplarının yazarı George Orwell. Ve son olarak eski Sovyetler Birliği liderlerinden Stalin. Ateizm hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Esen kalın.